Kendi sitemi oluşturmaya çalışıyordum. Ancak web sitesini oluştururken, yazılım yaparken bu konular kolay olmasına rağmen aslında arka kısmının, yani tedarikçi eklemek, ödeme sistemleri kurmak ve müşteri bulmak konusunda çok daha büyük sıkıntılar yaşayacağımı düşünüyordum. Ve bunu gözlemledikten sonra Mağazanolsun'la tanıştım ve Mağazanolsun'un bana sunmuş oldukları şeyler benim aslında hayal dünyamın ötesinde olduklarını gördüm.
Nasıl başladım peki e-ticarete? 2 tane çocuğum oldu üst üste. Tabii onları büyütmekti benim en büyük hedefim. Hiç onlardan ayrılmadan onlarla birlikte olmaktı. Bu sebepten evde ne yapabilirim'i düşünüyordum da. Stoksuz e-ticaret yapabileceğimi gördüm. En uygun iş bana oydu. Çünkü işte biliyorsunuz e-ticaret yapıyorken kargoyla uğraşmanız gerekiyor, fatura kesmeniz gerekiyor, şirket açmanız gerekiyor. Bunların hiçbirisi yoktu. Uygun olabileceğini düşündüm, başladım. Çocuklarımdan ayrılmadan 4 yıldır ben bu işi yapabiliyorum. Yani bu özgürlüğü yaşıyorum. Günde sadece 2 saatimi ayırarak güzel kazançlar elde edebiliyorum. Platformda niş bir alan seçtim. Bu niş alanda hem insanlara fayda sağlamanın hem de para kazanmanın keyfini yaşıyorum.
Sonrasında ben işleyişi gördüğümde dedim ki ya Murat, burada hiçbir risk yok. Herkes yapabilir bu işi. Çünkü burada vergi levhasına ihtiyaç yok. Herhangi bir ürünün olmasına ihtiyaç yok. Ürün de bulmana gerek yok. Herhangi bir sipariş düştüğünde ben mağazamdan bir satış yaptığımda sipariş ilgili firmanın yönetim paneline düşüyor. O fatura kesiyor, o ambalajını yapıyor, benim müşterime o kargoluyor. Benim burada riskim ne? İade kırıldı, döküldü de tedarikçinin üzerine binmiş durumda, onun sorumluluğunda. O zaman mağaza sahibi olduğumda benim tek işim burada satış yapmak. Satış yap, geriye yaslan. Yani hiçbir risk yok. Beni de ilgilendiren taraf bir emekli olarak buydu zaten. Ve adım attım. Şunu söyleyebilirim. Belki de hayatımda verdiğim en güzel kararlardan bir tanesi. Ben 30 senemi vermişim askerliğe. Çok şeyimi borçluyum oraya. Beni çok geliştirdi çünkü askerlik hayatı. Ama 30 senelik birikim sonucunda aldığım emekli ikramiyesi belli. Çok şükür, ona da şükür. Ancak ben burada 5 senedir e-ticaret yapıyorum. 5 senenin sonucunda, yani bugünlerde, bu aylarda benim kazancım şu an aldığım emekli ikramiyesinin birkaç katı. Onun için diyorum ki ister asker emeklisi olun, ister işçi emeklisi, ister memur emeklisi olsun, ne olursa olun, şu ekonomik ortamda mutlaka bir ek gelire ihtiyacınız var. O nedenle eğer e-ticaret yapmak istiyorsanız en doğru platform, en kolaylaştırılmış e-ticaret platformu bence burası.
Hemen mağazamı aldım. Sayfam kuruldu. Sayfam kurulduktan sonra bir ay sonra falan reklamım çıktı. Ve ben ilk satışımı yaptım. Çok da heyecanlandım. O kadar mutlu oldum ki yani işte çok büyük bir iş başarmış gibi hissettim kendimi. Daha sonrasında devamı geldi. Reklamlarım çıkmaya başladı. Çok güzel cirolar yapmaya başladım. 3 aylık bir firmayım. Böyle bu şekilde şu anda da ilerliyorum.
Merhabalar, ben Turhan Uysal, kimya mühendisiyim. Yaklaşık olarak şu an 8-9 aylık bir mağaza sahibiyim. Şu an sadece bu işle ilgileniyorum. Normal bir işe gidip maaşlı çalışıp asgari ücret kazanabilecekken evimden kendimi geliştirerek, sosyal medyayı da kullanarak yine asgari ücret kazanabiliyorum. Bu beni çok mutlu ediyor. Bu sayede de ailem hem çocuğum da bunu görüp mutlu oluyor. Çünkü vakit ayırabiliyorum ona da bundan dolayı. Ve bu işi yaptığım için, bu işi kuranlar için de çok teşekkür ediyorum.
Serap Kurt Görür ben. Alçera Life firması kurucu genel müdürüyüm. 2021 yılında e-ticaret serüvenimize başlarken Mağazanolsun platformu ile tanıştık ve bugüne kadar gayet başarılı çalışmalar yapmaktayız. Bu platformun benim için en önemli ve en değer verdiğim noktası eğitime verdiği önem. 3000'den fazla bayisinin hem teknik bilgisini hem medikal bilgisini geliştirme konusunda eğitimlerle sürekli desteklemekte. Bu da aslında ürünümüzün doğru kitlelere ulaşması anlamında çok ciddi bir katkı sağlamakta.
Merhabalar, ben Özlem Taş, ev hanımıyım, 4 çocuk annesiyim ve yaklaşık 2 yıl öncesinde Mağazan Olsun'la tanıştım. Şu an evimin rahatlığında kazanç elde ediyorum. Bir ev hanımı olarak ulaşamayacağım, hatta hayalini bile kuramayacağım hayallere ulaştım ve kendi arabamın sahibi oldum. Bir ev hanımı olarak herkesin de bunu yapabileceğine gönülden inanıyorum. Evimin konfor alanında şu an 4 saatimi ayırarak 300.000 TL cirolara ulaşabiliyorum ve yaklaşık 30.000 ile 80.000 TL arası kazanç elde ediyorum.
Merhaba, ismim Mehmet Yıldır. Dermokart markasının kurucu genel müdürüyüm. Dermokart markası saç, cilt ve güneş ürünlerden oluşan bir dermokozmetik marka. Yaklaşık 30 yıldır dermokozmetik ürünleriyle uğraşıyoruz. Diğer platformlarda ürünlerimiz olmasına rağmen niçin Mağazanolsun ailesini tercih ettik? Öncelikle şunu söyleyeyim, yaklaşık 3000 tane mağazanın burada olması bizim için çok büyük bir avantajdı. Diğer platformlardan farklı olarak ürünlerin tamamının fiyatının bir tedarikçi olarak bizlerin belirlemesi çok büyük bir avantaj. İkinci büyük avantaj, diğer platformlarda olmayan her hafta içi eğitimlerin olması, yüz yüze mağaza sahipleriyle beraber olmak, onlara dokunmak bir tedarikçi olarak bizim işimizi kolaylaştırıyor. O yüzden herkesi e-ticaret yapmaya davet ediyorum. Mağazanolsun da başarmak meğer ne kolaymış.
İzmir Karşıyaka'da oturuyorum. Evliyim. Bir kızım var. Ev hanımıydım ve ne yapabilirim diye düşünüyordum. İş araştırırken Mağazanolsun'la tanıştım ve baktım çok güvenilir. Artı devlet destekli bir proje. Bunun yanı sıra baktım hiçbir riski yok. Hani beni zorlayan bir şey de yok. Eğitimler de ücretsiz üstelik. Çok bana uydu. Ve ben mağazamı aldım. Kendi markamı oluşturdum. Onu bir bebek gibi büyütüyorum. Severek. İyi ki de buradayım. Yani bütün kadınların, yani bilhassa ev hanımları, herkes olabilir. Buradan mağaza almalarını gerçekten yürekten tavsiye ediyorum. Çünkü ben çok memnun kaldım.
Ben Mehmet Türkoğlu, işitme engelliyim. 6 yıldır kamu işinde çalışıyorum. 4 yıldır e-ticaret yapıyorum. Mağazanolsun'da iyi ki tanışmışım. Nasıl satış yapılır, yol haritası nedir, eğitimler zaten belirliyor. Siz sadece satıyorsunuz, kazanıyorsunuz. Bunda sıkıntı yok. Bu da kendini geliştiriyorsun sürekli. Sosyal medyada istediği müşteriye ulaşabiliyorsunuz. Siz müşteriye gitmekle uğraşmıyorsunuz. Müşterinin size gelmesini sağlıyor. Mağazanolsun'da kazanmak meğer ne kolaymış.
Hangi sektörde olursa olsun mutlaka e-ticaretinizi yapmanız gerekiyor. Bu e-ticareti yaparken de müracaat ettiğiniz, altyapı hizmetini aldığınız şirket çok önemli, çok değerli. Bakmak lazım, incelemek lazım. Nerede olduğuna, kaç yıllık olduğuna bakmak lazım. Ben uluslararası bir şirkette olmaktan, Teknopark'ta bulunan bir şirketten almaktan e-ticaretimi çok çok mutluyum.
Merhaba, ben Hakan Doğan. Online'dan satış yapmak isteyenlerle ilgili en büyük kaygının aslında yeni şirket kurarken şirket kurma maliyetleri, karşına çıkacak masraflar, bunlarla ilgili sermaye ödemeleri ve aslında bu işi başarıp başaramayacaklarıyla ilgili tedirginlikleri olduğunu gördüm. İşte tam bu noktada Mağazanolsun'un şirket kurmadan ve ürüne sermaye ayırmadan kazanç elde edebilme imkanları, kargo, iade gibi angarya işlerle uğraşmadan sadece satışınıza odaklanarak çok hızlı bir şekilde satışa ulaşıyor olabilmeniz, hatta e-ticaretle ilgili veya online satışla ilgili hiçbir bilgiye sahip olmasanız dahi burada aldığınız ücretsiz ve başarısı kanıtlanmış eğitimler, burada sizin önünüzde örnek olan yüzlerce örnek mağaza, bunun ötesinde sizi bu ilerlediğiniz yolda destekleyen onlarca başarılı danışmanla beraber aslında burada kazanç elde etmek gerçekten çok kolay. Mağazan Olsun'la tanışanların kurduğu bir cümle vardır. Mağazan Olsun'la e-ticaret yapmak meğer ne kolaymış.
Merhaba, ben Profesör Doktor Mükerrem Şahin. Ankara Yıldırım Beyazıt Üniversitesi Eczacılık Fakültesi öğretim üyesiyim ve bor ve sağlık konusunda uzmanlık alanımız var. Biz borun sağlık alanda kullanımıyla ilgili bir sürü ürün geliştirdik ve ticaretleştirdik. Tabii ki bu ürünleri halkla buluşturmak, insanlara sunmak bir pazar gerekiyor. Bu pazarda da Mağazam Olsun'la buluştuk. Müthiş bir pazara bizi ulaştırdı. Ulaşamadığımız her yere ulaştık ve insanlara faydalı olmayı sağladık. O yüzden bu girişimden dolayı firma sahiplerine ve oluşum sahiplerine çok teşekkür ederiz. Mağazanolsun.com iyi ki buradayız, iyi ki varız.
Gazi Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği mezunuyum. 27 yaşındayım. Aktif olarak da Mağazanolsun'da 4 seneye geçkin bir vaziyette de e-ticaret faaliyetine devam ediyorum. Burada da aynı zamanda şu anda bayiliği yürütüyorum. Üniversite bitirdikten sonra kendim farklı iş dallarında iş arayışında bulundum. Kendim yazılım sektörüne de giriş yaptım. Ama ondan sonraki süreçte baktım ki mesai işte çalışmak istemiyorum. Kendi işimi yapmak istiyorum. Belli bir konuma, belli bir miktar paraya ve birinin yöneltmesine bağlı kalarak iş yapmak istemediğimi fark ettim. Ve ondan sonra da aslında arayış içerisindeyken Mağazanolsun'la tanıştım. Direkt olarak yapmak istediğim iş modelini bana sunuyor. Herhangi bir başımda patron yok. Herhangi bir ürün sahibi olmam gerekmiyor. Birine hesap vermem gerekmiyor. Herhangi bir şekilde mesai zorunluluğum yok. Tüm bunlar da aslında benim gibi genç, üniversiteden yeni mezun olmuş bir kişi için inanılmaz derecede kayda değer ve çok kıymetli şeyler. Mağazan Olsun'la gelir özgürlüğüne ulaşmak ve istediğini elde edebilmek meğer ne kolaymış.
4 çocukla ve asgari ücretle geçinmek inanılmaz güçtü. Bilir ama bende hiç yoktu. Çocuklarıma yetemiyordum, eşime yetemiyordum ve bu bende psikolojik bir sıkıntıydı. Merhabalar, ben Tuğrul Akseli, Çorumluyum, 4 çocuk babasıyım.
Mağazanolsun platformuyla geçen yıl Ekim ayında hemen hemen bir yılımız dolmak üzere tanıştık. Tabii bu süreç esnasında yaşadığımız bir hayat vardı ki bizim maaşlı çalışanlar olarak beni çok iyi anlayacaklardır. 4 çocukla ve asgari ücretle geçinmek inanılmaz güçtü. Yani yoktan ziyade hani yok az olabilir ama bende hiç yoktu ve yetişememe kaygısı inanılmaz yoruyordu beni. Çocuklarıma yetemiyordum, eşime yetemiyordum ve bu bende psikolojik bir sıkıntıydı. Maaşı aldığım günün sonraki günü, yani maaş heyecanı yoktu. İnsan maaşını bekler ya, öyle bir heyecan yoktu bizde. Alıyorduk, yarım saat sonra her şey bir sonraki maaşı bekler hale geliyordu. Aradan biraz zaman geçti. Instagram reklamıyla bir bayanla tanıştım. Mağazanolsun platformuymuş. Önceden bir network tecrübem de olduğu için dedim kesin network. Çok da aslında şey yapmak istemedim ama merak da ettim. Bir çıkış yolu da arıyordum. Kendisiyle diyalog haline geçtik. Beni bir toplantılarına davet ettiler. Bambaşka bir iş. Tabii kafamda her zaman bir soru işareti var. Mutlaka içinde bir şey var. Bu kadar kolay olamaz. Her şey bu kadar düzgün ilerleyemez. Bir şey çıkacak, bir şey çıkacak. Ve ben girme işini biraz erteledim aslında. Bu ticarete atlama işini biraz erteledim. Zamanla tatmin olduktan sonra girdim ve süreci başlattım. İnanılmaz bir şekilde bir destek var. Yani hiç beklemediğim bir destek vardı. Eğitim süreci olsun, sosyal medyaların kurulması olsun, ticaret nasıl yapılır, satış nasıl yapılır, para nasıl kazanılır. Aklınızdaki bütün soru işaretleri pat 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 hepsi hazırlanmış bir şekilde size hemen sunuluyor, hemen veriliyor. Canlı telefonla destek, danışman falan. Süreç ilerledi ve 3 ay içerisinde çok ciddi bir başarı elde ettim ben. 60 bin TL, 70 bin TL gibi cirolara ulaştım. 30 bin lira gibi para kazandım. O zaman benim maaşım galiba 11-12 bin lira civarıydı ve ben maaşımın 3-4 katı gibi bir miktar kazandığımda inanılmaz mutlu oldum. Süreçte sadece beni yönlendirdikleri şeylerle devam ettim. Ekstra hiçbir şeye girmedim. Ne söylediler? Tak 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 programı çalıştım, devam ettim. Şu an bir yılımı doldurmak üzereyim. Artık maaşlı çalıştığım işin tamamen dışındayım. Kesinlikle hiçbir mesai saatim yok. İstediğim zaman yatıyorum, istediğim zaman kalkıyorum. Hala çok şükür 4 çocuğum var ve onlara yeten bir babayım. Evimi dizayn ettirebildim. Eşim çok mutlu. Param var artık. Gerçekten maaşı beklemiyorum. Yani her zaman bir gelirim var. Bu beni çok mutlu ediyor. Full time'da bu işe devam ediyorum. Tabii bu platformlarda, bu tarz işlerde insanların aklında soru işaretleri kalabiliyor ama burada en önemli şey mutlaka adım atmak. Adım atmadığınız sürece gerçek, eğri ya da doğruyu göremeyiz. Ben o adımı attım. Adım attım ve hayatım değişti gerçekten. Şu anda da dediğim gibi birçok tatil beldelerine gidebiliyoruz. Sadece Ankara ve Çorum arasında hayatını geçiren bir 4 çocuk babasının, o da bayramlarda yılda bir, Antalya'sından Türkiye'nin bütün turistik yerlerini gezebilme imkanı var. Ailesiyle gezebilme imkanı var. Çocuğu bir şey istediğinde yok diye bir şey yok. Çocuğa bir tane tişört alamıyorum bir baba. Doğum gününde 4 çocuğuna 4 tane bisikletini dizdi ve inanılmaz bir şekilde gururluydum. Biraz duygulandım, kusura bakmayın.
Yani gerçekten Mağazanolsun'la bir şeyleri başarmak ve hayatını değiştirmek ben bu kadar kolay olacağını düşünmüyordum. Bu kadar destekleneceğimi düşünmüyordum. Her şeyden önce bir baba olarak da bu kadar onure edilebileceğimi düşünmüyordum gerçekten. Dört çocuklu bir babanın Mağazanolsun'la hayata dönmesi meğer ne kolaymış.